Merhaba sevgili takipçilerimiz. Bugün Semiha İrfan Çalı Mesleki Anadolu Lisesi'ndeyiz. Evet, buradan birbirinden güzel öğrencilerle, hocalarımızla yine bir farkındalık projesi ve stajyerlik kapsamında yine kendileriyle beraber olacağız. Burada çok uzun olduğu için metin okuyacağım sizlere de. Türkiye Ulusal Ajans tarafından yürütülen Erasmus programı kapsamında mesleki ve eğitim programları içerisinde çocuk gelişimi ve aşçılık programları üzerine 16 öğrenci Seferihisar'dan ilk kez katılarak İspanya'da Erasmus Plus'ta kendilerini temsil ettiler. Stajyerlikleri yaklaşık olarak 15 gün süren programın detaylarını da öğretmenlerimizden alacağız. Hüseyin Hocam, öncelikle tebrik ediyorum. Hakikaten çok başarılı bir okul. Biz de uzaktan mümkün olduğu kadar haber noktasında destek vermeye çalışıyoruz. Heyecanınızı bizler de sizinle paylaşıyoruz. Neler hissediyorsunuz, anlatır mısınız?
Öncelikle hoş geldiniz. Teşekkürler böyle bir haber bizim için yaptığınız için çok teşekkür ederiz. Bu gurur hepimizin. Seferihisar'da bir ilki başarmanın gururu. Bu hepimizin. Bunu sadece tabii tek başımıza biz yapmadık. Öğrencilerimizle, öğretmenlerimizle, idaremizle hep beraber gerçekleştirdik. Bu işin arkasında mimari olarak tabii hani proje yazım konusunda bölüm öğretmenlerimiz var. İşte bilgisayar öğretmenimiz Özlem Hanım var. Hem yiyecek içecek hem çocuk gelişimi alan öğretmenleri var. Onlarla beraber çok titiz bir çalışmayla çok güzel bir proje hazırladık. Bu 2020 yılında sunulan bir projeydi. O zaman kabul edilen bir projeydi. Fakat pandemi girdiğinden dolayı araya biz bunu hemen o sene gerçekleştirememiştik. Hibe kalemlerimiz geldi, paralarımız yattı hesabımıza ve biz hep bekledik pandeminin ertelenmesini ve bu staj hareketlerini gerçekleştirmeyi çok istedik. Çünkü bu öğrencilerimiz için çok büyük bir fırsat, okulumuz için çok büyük bir fırsat. Özellikle müdürümüz ısrarla bekledi ve pandeminin bitiminde bu hareketlilikler başlayınca biz de hemen tekrar staj yerlerimizi belirledik. İspanya'nın Malaga kentinde 4 ayrı yerde staj yerlerimizi ayarladık öğrencilerimiz için. Bölüm öğretmenlerimiz çok titiz bir çalışmayla öğrencilerimizi seçtiler ve 8'er her iki bölümden de 8'er öğrenci, toplam 16 öğrenci 2 hafta boyunca İspanya'da staj hareketini gerçekleştirdiler. Mutlu gittiler, mutlu döndüler. Bizler için de büyük bir gurur oldu. Hepsine ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum.
Merhaba, hoş geldiniz. Ben Füsun Demir Yapar, Yiyecek İçecek Hizmetleri alan öğretmeniyim. Ben de öğrencilerimle İspanya'ya giden gruptayım. Şöyle söyleyeyim, öğrencilerimize ve bize öğretmenlere de tabii ki çok şey kattığına inanıyorum. Her şeyden önce kültürel bir tanışma oldu bizim için İspanya.
Ama şunu anladık herhalde, biz komşuyuz, Akdeniz ülkesiyiz, doğru yemeklerimiz, kültürümüz gerçekten birbirine yakın ve öğrencilerimiz de bunu birebir zaten gözlemlediler. Çok güzel çalışmalar yaptılar ki anlatırlar. Çok güzel oldu. Oradaki geçirdiğimiz günler, öğrencilerimize olan kazanımlar gerçekten çok isabetli ve yerinde kazanımlardı. Emeği geçen bize bütün herkese teşekkür ediyoruz bu anlamda.
Ben Zeynep Deniz, çocuk gelişim öğrencisiyim. İspanya'ya gittiğim için çok heyecanlıydım. Oranın farklı kültürleri, farklı yemekleri ayrıca. Yemek konusu biraz orada bizi afalladık arkadaşlarla birlikte.
Farklı mı geldi mesela yemekler? Nasıl lezzet açısından?
Ya ben fazla orada hani sürekli vejetaryen olduğum için et yiyemiyordum ama arkadaşlarım illaki beğeniyorlardı. Oradaki öğretmenlerimiz, staj gördüğümüz öğretmenlerimiz çok sıcakkanlıydı hepsi. Hani İngilizcemiz evet güzeldi, çalışıyorduk ama burada orada biraz
Daha teorik, evet.
Pratikle.
pratik ne yapamadığımız için fazla yardım ediyorlardı. Çok iyi yardım ediyorlardı bize. Kültür açısından tarihi yerlere gittiğimiz yerler çok güzeldi mesela.
Orada yaşamak ister miydiniz?
Yani istenir, <laughs> evet.
Evet, teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Evet, seni tanıyalım.
Merhaba, benim adım Sude Coşkun. Ben de 12. sınıf çocuk gelişim bölümü öğrencisiyim.
Nasıldı oradaki ortam? Çocuk gelişiminde öğrencilerle karşılaşmanız nasıl oldu?
İlk önce gitmeden önce çok heyecanlandım. Hani böyle bir deneyim yaşamak bize çok şey kattı. Orada çocuk gelişimde anaokuluna gittim. Öğrenciler çok tatlıydı. Öğretmenlerim birbirinden dediği gibi arkadaşımın sıcakkanlıydı, güzeldi. Orada yani ben şahsen kendi ülkemde Bodrum, Alaçatı, Çeşme tarafına çok benzettim. Bu arada oranın insanları, her şeyden önce insanları, hani ben oraya yabancı olarak gittim. İngilizce evet var, İngilizcem var. İngilizce konuşabiliyorum ama hani onlar aslında çok İngilizce bilmiyor ama ben de hiç böyle aa işte Türkiye'den gelmiş İngilizce bilmiyor ya da İspanyolca bilmiyor değildi. Çok böyle canlı davrandılar.
Yadırgama.
Şahsen ben dönmek istemedim. <laughs> Yani çok beğendim çünkü orayı.
İnşallah.
Dönerken çok üzüldüm ama
İlerleyen zamanlarda belki seni orada görebilir miyiz?
İnşallah tabii olur, neden olmasın. Bu imkanı bana verdikleri için kendi okuluma da öğretmenlerime de çok teşekkür ediyorum. İyi ki varlar. <laughs>
Evet, sizler de iyi ki varsınız. Teşekkürler. Evet.
Merhabalar, ben Serdal Orta. 12. sınıf öğrencisiyim, aşçılık okuyorum. Yani oraya gittiğim zaman zaten uçaktan indiğim zaman buraya mı geldik falan <laughs> bir değişik bir his oluyor açıkçası. Çünkü kendi bulunduğum Türkiye'nin dışından farklı bir ülke, farklı bir kültür. Hani bir merak uyandırıyor insanın içerisinde. Çok güzel bir yerdi kesinlikle. Yemekleri de arkadaşlarım dediği gibi hiç farklı değildi. Tamamen bizim kültürümüze daha yakın. Ama pratik ve şeyleri çok farklı. Mesela teknikleri yaptığı şeyler falan. Mesela yaptığımız zaman birkaç tane yemeklerimizde mesela soruyordum. Aa biz de bunu yapıyoruz. Ama bunlar böyle yapıyor. Mesela onu öğrenmiş.
Evet, peki lezzet nasıl? Aynı.
Lezzetleri güzel. Ama baharat fazla kullanmıyorlar ama güzel yani çok hoş, güzel.
Çok bilgiler kazandık açıkçası mutfak konusunda oradan. Dil konusuna gelirsem açıkçası dil konusunda zorlanmadım. Ama gittiğim zaman hani İngilizceyi gerçekten de çok iyi bilmiyorduk. Ama mesela oraya gittiğimiz zaman birkaç kelimeyle kendimizi anlatabildiğimizi gördük. İspanyolca da ders aldık orada, çok güzel oldu açıkçası o bizim için. Yani İspanyolca konuştuğumuz zaman onların çok hoşuna gidiyordu. Yani biz de çok kesinlikle çok hoştu.
Eğlenceli insanlar demek ki. Ay, çok iyi.
<laughs> Kesinlikle çok güzeldi.
Peki orada gördüğünüz lezzetleri burada deneme şansınız olacak mı?
Tabii ki olacak.
Evde uygular mısınız?
Kesinlikle hem okulda yapacağız hem de kendi evimize deneyeceğiz açıkçası.
Çok iyi. Bizler de tatmak isteriz bu arada.
Aa, tabii ki her zaman.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sizi tanıyalım.
Merhaba, ben Havanur Demiroğlu, 12. sınıfından Çocuk Gelişim Bölümü öğrencisiyim. İlk olarak yani gerçekten çok bayıldım. Bir daha kesinlikle gitmek isterim. Çok sıcakkanlılar, anaokuluma bayıldım, öğrencilere, öğretmenlere.
Çok güzel.
Çok sevecenler, cana yakınlardı. Hiç böyle bizi sanki kendi memleketlerindenmiş gibi karşıladılar. Çok beğendim gerçekten.
Çok iyi. Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Sizi tanıyalım.
Merhaba, ben Sudem Efer, 12. sınıf yiyecek içecek öğrencisiyim. Yaklaşık 15 gün kaldık ve bizim için gerçekten eşsiz bir deneyimdi. Hem tarihi açısından hem yiyecekleri açısından gerçekten de hani çok güzel bir ülke. Ben de orada yaşamak isterdim yani.
Değil mi? Gerçekten çok iyi olmuş.
Evet.
Peki teşekkürler.
Rica ederim.
Sizi tanıyalım.
Merhaba, ben Fatma Gültekin. 15 gün boyunca oradaydık ve bize dil konusunda çok yardımcı oldu. Kültürel bir birleşme de sağlamış olduk. Oranın kültürünü tanımış olduk.
En çok dikkatinizi çeken ne oldu mesela orada?
Dinlerine çok sadıklardı veya yerleşim yeri olarak da çok güzeldi. Ben yiyecek içecek bölümü öğrencisiyim. Orada öğrendiğim yemekler gerçekten çok güzeldi.
Mesela mezeler üzerine dikkatinizi çeken böyle bir lezzet yakalayabildiniz mi orada?
Mezeleri güzeldi. Daha çok yöresel yemeklerini öğrenmiş olduk. Hani onları da burada deneyeceğiz.